Gençler merhabalar. Günün matematik, limit türev, integral sorularında MEBİ AYT 4 integral sorusunu çözeceğiz arkadaşlar. Sorumuz yeni nesil ama orta seviye bir soru. Hemen sorumuzu bir okuyalım. Yiğit annesine doğum gününde hediye etmek için papatya şeklinde altın bir kolye ucu tasarlamış. Şekil 1'de gösterilen kolye ucu 8 yapraklı olup ortasında bulunan daire şeklindeki bölümün yarıçap uzunluğu da 4 bölü kök pi'ymiş arkadaşlar. Tamam. Şimdi şekil 2'de bu kolye ucunun birbirine eş olan yapraklarından her birinin dik koordinat düzleminde y eşittir fx ve y eşittir gx fonksiyonlarının grafikleriyle modellenmiş hali verilmiş. Şimdi arkadaşlar grafiğe dikkat edelim. F ve G fonksiyonları 0 ile 10 aralığında tanımlı. 0'dan 10'a kadar şu integral ve şu integrallerin değerleri verilmiş. Şimdi öncelikle şu integrale odaklanmak istiyorum. Bakın 0'dan 10'a kadar fx'in altındaki alan 50'dir diyor. Fx şu kırmızıyla çizdiğimiz fonksiyon arkadaşlar. Tekrar çiziyorum. Bunun altındaki alan şu A ve B alanıdır ve bu alanlar toplamının biz 50 olduğunu biliyoruz. Şimdi mavi ile gösterdiği gx fonksiyonunun 0 ile 10 arasındaki altındaki alanın 32 olduğunu vermiş. Yani mavi ile çizdiğim, dikkat edin, gx ile x ekseni arasındaki şu alan B'dir arkadaşlar. Yani B'nin bize 32 olduğunu söylemiş. Bu durumda A'nın 18 yaptığını söyleyebiliriz. A dediğimiz bir yaprak arkadaşlar. Tasarladığı kolyenin bir yaprağı. Şimdi kolyeye baktığımızda 8 tane bunun gibi yaprak var ve her bir yaprağın alanı 18 arkadaşlar. Bizden de zaten bu kolyenin arkadaşlar toplam yüzey alanı isteniyor. O zaman 18 çarpı 8 tane yaprak olduğu için 8 ile çarptım. Bir de ortadaki dairenin alanını yazmamız gerekiyor. Bunun alanı da pi r karedir. Pi çarpı r dediğimiz yarıçap 4 bölü kök pi. Bunun karesini alacağım. 4'ün karesi 16. Kök pi'nin karesi de pi. Pi'ler de gidecek. Buradan da bir 16 gelecektir. Şimdi 8 kere 8 64. 8 kere 1 8. 6 da elde 144. 16 ile toplarsak tüm alanın 160 olduğunu yakalamış olduk arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği olmalıdır. Umarım sınava girenler bunu yapmıştır arkadaşlar.
Evet, MEB'nin istediğiniz deneme ve istediğiniz konuları varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Çünkü MEB'nin biraz sorularını daha çok çözmek istiyorum bu süreçte. Sizler de bu yüzden arkadaşlar yorumlarda hangisini istediğinizi fizik, kimya, biyoloji, geometri, matematik fark etmez yorumlara yazarsanız onlara ağırlık veririm. Daha sonraki günün matematik sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.